Hele sür.
Kız akşama bacım geliyor, aldığın şeylere bak, makarna mı yiyecek akşama?
Aman sür canım, sen ne karışıyorsun, sür.
Ama ben de akşama bir tane meyveli pasta alayım, çayla neyle geçecek halama.
Git oğlum, kaymaklı bisküvi aldım, halan sever gofret aldım. Yürü sen sür.
Allah Allah.
Aa, halasının derdine düştü salak mısın? Ama telefonum çalıyor. Buyur kardeşim. O nasıl laf, buyurun gelin. Müsaitlik akşam. Tamam oldu, hadi. İyi günler, hadi sağ ol. Hah, akşama da Angil geliyor. Şunlar boşalt hemen beş dakikada getir. Aman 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 halanı da ertele. Halan gelmesin, bu başka zaman gelsin.
Ya anne.
Şunları al. Tut bu koyak onlara, yürü.
Bacım ne olacak ya?
Bacım da dursun ıcık hele al.
Allah Allah.
Şu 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 gelsin yapmaz onlar. Şuradan bize bir kilo bonfile ver. Buranın yaprak sarması çok güzel oluyor. Akşama yetiştiremem de. Hazırca yesinler. Çağrı marketin kuru yemişleri taze oluyor. Çıtır çıtır yesin kardeşim. Bekle dur, tatlı yapacağım. Ceviz alayım. Buranın meyvesi sebzesi çok taze oluyor. Dur bekle. Şunu da alayım da. Akşam yerler.
Anne Çağrı Market de iyi seviyorsun ha.
He canım, sevmeyeyim mi? Helal kesim eti var.